En arkadaki seyirciyi duyurmak lazım öyle.
Üç, iki, bir, kayıt. Timur Hocam, Bahar Hocam, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi Reha Hocam biraz sizin hikayenizden bahsetti bana.
Hı hı.
Sanırım neredeyse yirmi beş yıldır süren bir evliliğiniz var. Ve siz uzun yıllardan sonra mesleğe geri dönüş yaptınız. Ve de şu an Timur Hocam'ın asistanısınız. Doğru mudur?
Evet.
Evet.
Sizden dinleyebilir miyiz? Bu hikayeyi anlatır mısınız bize? Nasıl başladı?
Öncelik sizden. Ha, pardon, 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 pardon.
Bahar Hanım'la başlasak olur mu?
E, yani aslında birçoğumuz için tanıdık bir hikaye bizimki. Herkesin en az bir tanıdığı Bahar, bir Timur vardır ya da bizzat kendisidir.
Öyle değil mi hayatım? Yani bir yanıyla da e, özel ve de biricik bir hikaye bizimkisi. Değil mi? Heh. Çok gençken fakültede tanıştık biz Bahar'la. E, çok gençtik o zamanlar. İlk görüşte aşk bizimkisi. Evet.
Şefkat de denir, denebilir ilk görüşte şefkat.
İlk görüşte şefkat. Ee, tam olarak ne demek bu?
Yani e, öyle olur ya, böyle birbirine iyi geleceğini hissedersin. Yani iyi geleceğimizi hissettim. Benim Timur'a iyi geleceğimi hissettim.
Çok da doğru hissetmişsin hayatım. Yani e, Bahar'ın iyileştirici ve de şifalı bir yanı vardır. Yani e, Bahar doktor olmadan önceki tek hatası, hastası bendim. Yani e, benim babam da kendisi doktordu. Çok da iyi bir e, doktordu. Bahar bizim eve geldiğinde ama babam çok despot bir adamdı. Bahar gelince ben babamla da gerçekten bir ilişki kurabildim. Ee, Bahar yani hem bana kök ailemi hem de e, birlikte kurduğumuz çekirdek ailemizi verdi. Yani Bahar olmasaydı, Bahar olmasaydı ben aile ne demek haberim olmazdı.
Ne güzel anlattınız Timur Hocam. Yani Bahar Hanım'a olan aşkınızı ve evliliğinizi. Çok güzeldi. Ee, peki Bahar Hanım, e, mesleği bırakma nedeniniz çocuklarınızla yani daha fazla ilgilenmek için miydi?
Kayınpederime bakmak için. Çok hastaydı kayınpederim. Hmm. Kanserdi ve demans vardı. Yani birinin kendini feda etmesi gerekiyordu. Ben gönüllü oldum. Gönüllü oldum.
Diyelim. Öyledir ya ailelerde öyle biri kendini feda ederse diğerleri istediklerini yapabilir.
Evet.
Yani Bahar olmasaydı ben bu yaşta, bu genç yaşta profesör olamazdım. Ee, oğlumuz asistan bu hastanede. O, evet, oğlumuz asistan bu hastanede. <laughs>
<laughs> Aslında ailece doktorsunuz.
E tabii tabii yani biz aslında çok uyumlu bir aileyiz. Yani hem ilgi anlayışlarımız hem de e, sevgi anlayışımız, ilgi alanlarımız, e, her şeyimiz uyumlu.
Evet, evet ciğerimize kadar uyumluyuz. <clears throat>
Peki Bahar Hanım, bir şey daha soracağım. Ee, yani yıllar sonra mesleğe geri dönerken hiç korkmadınız mı başarısız olmaktan ya da ne bileyim hani bu yaştan sonra yapılır mı bu diyeceklerden?
Ee, Timur'dan güç aldım aslında. Hmm, o destekçimdi benim çok. Destekledi beni kararlarımda. Çalışmadığım süre içerisinde evde kendimi işe yaramaz hissettirmedi, özgüvenimi tazeledi. Özellikle bugün ne kadar yaralı, ne kadar şifacı olduğumu hatırlattı. Bir kere daha.
Yani zor bir denklem. Hem aynı ev, hem aynı iş yeri, hem de gerçekten çok zor bir meslek olan doktorluk.
Hı hı.
Zor olmuyor mu bazen Bahar Hanım?
Koşulsuz sevgi, güven olunca ilişkide ol, zor olmuyor.
Evet, Bahar'ın da dediği gibi koşulsuz sevgi ve güven. Heh.
Ben çok teşekkür ederim hikayenizi bizimle paylaştığınız için. Tekrardan.
Biz teşekkür ederiz bize böyle unutulmaz bir hatıra bıraktığınız için.
Teşekkür ederiz.
Kestik. Çok güzeldi. Sağ olun. Çok güzel bir röportaj oldu.
Teşekkür ederiz.
Tamam mıyız? Değil mi? Bir terslik yok. <clears throat> Okey.
Tamam, bir ya şey,
Tamam.
Bir e, izleyebilir miyiz?
bir de hastanın...
Şey baksak nasıl oldu filan.
Tamam sen bak ben...
Sen de bak.
Has, yok, has, hastalığım var.
Aslında.
Ee, izleyebiliyor muyuz?
Ee, yok hocam.
Şu an bir baksaydık nasıl görünüyor filan.
Yo, izleyemiyormuşuz.